Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli.
Bu derslerimizin başkalarına da ulaşması, onların da imanlarını kurtulmaya vesile olması amacıyla dersi dinlediğinizde beğenme tuşuna basarak, bir noktada olsa yorum yaparak ve varsa tanıdıklarınız, arkadaşlarınız illaki vardır, onlara da paylaşarak böylelikle onların da istifadelerine yardımcı olabilirsiniz. Böylelikle başka birisi de sizin aracılığınızla imanı kurtarırsa bu sizin hanenize de sevap olarak geçer. En azından bunlar yaptığımız zaman başkası dinlemese de faydası olmasa bile biz bir Müslüman olarak kendi görevimizi Allah'ın huzurunda tebliğ görevimizi yapmış oluruz ki bu her bir Müslümanın bir görevidir. O yüzden mutlaka dinledikten sonra beğenme tuşuna basarak beğenelim. Bir noktada olsa bir yorum yazalım ve paylaşalım. WhatsApp aracılığıyla paylaşalım ki ders sürekli öne gelsin. Böylelikle diğer insanlar da bunu görsün ve istifade etsin inşallah.
Evet, 20. ve 25. lemanın 20. devasını okumuştuk. Onun yarısını okumuştuk. Diğer geri kalan yarısını devam edeceğiz inşallah. 20. devanın ikinci kısmı. Ama vehmi hastalık kısmı ise, onun başında dedi, bu devanın başında iki çeşit hastalık var. Biri hakiki hastalık, biri de vehmi hastalık. Yani bu vehmi hastalık dediğimiz şey nedir? Vehmi hastalık olmadığı halde hastalık zannetmek. Yani bu psikolojik hastalık gibi bir şey. Yani tam olarak psikolojik hastalık değil. Şimdi psikiyatrik yani psikolojik hastalıkların da hakikileri var. Ama bu da o gruba giriyor. Fakat olmadığı halde var zannediyor. Yani hastalık yok, kendini hasta zannediyor. Buna vehmi hastalık deniliyor. Onun en müessir ilacı ehemmiyet vermemektir. Yani o hastalığa önem vermemektir. Ehemmiyet verdikçe o büyür, şişer. Ehemmiyet vermezse küçülür, dağılır. Önem verdikçe böyle büyür, büyür, büyür. Sanki büyük bir hastalığı varmış gibi ondan sonra artık onu kurtarmak zor olur. Nasıl ki arılara iliştikçe insanın başına üşüşürler, aldırmazsan dağılır. Hem karanlıkta gözüne sallanan ipten gelen bir hayale ehemmiyet verdikçe büyür. Hatta bazen onu divane gibi kaçırır. Ehemmiyet vermezse adi bir ipin yılan olmadığını görür. Başındaki telaşına güler. Böyle yani vehmi dediğimiz olay budur yani. İpi yılan zannetme gibi bir şeydir yani.
Bu vehmi hastalık çok devam etse, böyle devam ederse hakikata inkılap eder. Çok devam ederse gerçek bir hastalığa dönüşür. Veham ve asabi insanlarda, böyle bu veham insanlarda ve asabi insanlarda, bu böyle sinirli olan, çabuk etkilenen ve böyle bu vehmi karakteri olan, yani olmadığı halde böyle olayı var zanneden şüpheci insanlarda fena bir hastalıktır bu. Özellikle bunlarda fena bir hastalıktır. Bu tehlikeli oluyor bazen böyle tabii insan içerisinde olunca daha görüyor. Habe-i kubbe yapar. Kuvve maneviyesi kırılır. Manevi dana kuvveti kırılır. Ondan sonra büyük sıkıntılara maruz kalır. Şimdi mesela bu böyle asabi ve şüpheci insanlar, böyle hassas insanlar, bunlarda şey de çok tesir ediyor. Mesela nazar, sihir gibi işler de çok acele ve yüksek oranda bunlarda tesir ediyor. Yani yapısına göredir. Onun manevi yapısına göre, manevi karakterine göre etki ediyor. Bunlar habe-i kube yapar, kuvve maneviyesi kırılır. Hususen merhametsiz yarım hekimlere veyahut insafsız doktorlara rast gelse evhamını daha ziyade tahrik eder. Özellikle böyle insanlar, böyle hastalar, belki duymuş olabilirsiniz çevrenizde böyle merhametsiz yarım hekimlere. Yani burada hekim dediği şey böyle halk hekimi gibi yani. Böyle pozitif bilim dışında tedavi eden böyle bitkisel vesairelerle böyle hekimlere veyahut insafsız böyle yarım hekimlere, yani veyahut insafsız doktorlara rast gelse evhamını daha ziyade tahrik eder, daha da arttırır yani. Zengin ise mali gider, yoksa ya aklı gider veya sıhhati gider. Yoksa ya aklı gider veyahut sıhhati gider. Yani sağlığı gider. Malı ise varsa mali gider, yoksa aklı ve sıhhati elinden çıkar gider. Yani böyle şimdi yara birinin yanında şöyle bir örnek vereyim, belki daha netleşir. Tabii bu örnek üzerinden herkes kendisine göre benzeri durumları, yani küçük olur, büyük olur. Tabii bu büyükleri hastaneye geliyor. Öyle diyeyim. Şimdi adamın yanında arkadaşı beraber çalışıyorlar. Birbirine yaşları akran, yakın yaşlarda. Arkadaşı birden düşmüş. İş arkadaşı birden düşmüş. Ondan sonra kalp krizi geçirmiş, ölmüş.
Şimdi bu kişi, bu yani hastaneye gelen kişi, benim gördüğüm kişiyi söylüyorum. Diyor ki biz aynı işte çalışıyoruz. Yaşlarımız birbirine yakın, yıllardır beraberiz. O düştü, kalp krizi geçirdi. Böyle bir duruma benim de maruz kalma ihtimalim var. Çünkü şartlarımız aynı diyor. Dolayısıyla bu bende acaba kalpte bir problem var mı diye, kalpte bir problem var mı diye böyle kalp doktoruna geliyor. Kalp doktoru bakıyor. Ondan sonra diyor sende bir şey yok. Testlerini meslerini yapıyor, diyor sağlam. Diğer birine gidiyor, olmuyor. O da diyor sağlam. Başka birine gidiyor, o da diyor bir şey yok. Bak şimdi sürekli dolaşıyor böyle. Bu yaşanmış vakayı anlatıyorum yani. Şimdi böyle dolaşınca doktordan doktora, şuradan buradan işte böyle yarım hekimlere ve insafsız, insafsız doktorlara rast gelse ne yapar? Zenginse malı gider, değilse ya aklı ya da sağlığı gider. Şimdi bakacak adam insafsız zaten. Hele ondan sonra diyecek hele sana bir anjiyo yapalım. Olmadı gitti bir ay sonra gel bir daha anjiyo yapalım. Olmadı sana bir MR anjiyo çekelim. Bilmem ne yapalım. Böyle şunu yapalım, bunu yapalım. Seni bir baştan bir check-up yapalım. Ne desen zaten o evet diyecek zaten. Çünkü zaten düşmüş. Ya örümceğin ağına düşmüş zaten. Ondan sonra o hekimlere rast gelse o ilacı al. İşte böyle bir ilaç var gelmiş işte yurt dışından gelmiş, uzak doğudan, Çin'den, Min'den gelmiş dese ondan sonra şunu böyle kullan, böyle bu kadar kullan, böyle şöyle yap, böyle yap. Ondan sonra sömürecek. Yani dolayısıyla bu vehmi hastalık böyle bir şeydir. En sonunda o psikiyatriye geldi o hasta. Psikiyatrik olarak tedavi ediliyordu. Orada da böyle kolay olmadı yani. Hala gidip geliyordu böyle. Yok diyor illa bende de var. Ben de gideceğim diyordu böyle. Böyle bir durum. Şimdi dolayısıyla da bu vehmi hastalık böyle çeşitli sıkıntılarına neden oluyor. Şimdi bizim Turan abi vardı, Allah selamet versin. O diyordu böyle bizde diyor böyle ta yıllar önce 60-70 yıl önce diyor uzman bir doktor vardı. Dahiliyeci, uzman dahiliyeci. 70 yıl önce böyle küçük bir şehirde uzman doktor bulmak nerede? Vardı. Tabii o zamanlar şöyleydi. O zamanlar böyle hastaneler işlemlerin resmileştirilmesi için kullanılıyordu. Herkesin muayenehanesi vardı. Hasta muayenehanede bakılır. Ondan sonra bunu siz de hatırlıyorsunuz zaten. Hastane sadece işte reçetenin resmileştirilmesi, SSK ise ilacın oradan alınması vesaire işler için basamak olarak kullanılıyordu. Hatta öyle ki böyle bazı durumlarda o özel şeylerden, özel muayeneden böyle sıra almak da kolay olmuyordu. Araya adam adam sokuyorlardı böyle ancak muayene olabiliyordu özel muayenehanelerde. Yani böyle ücretli olarak böyle durumlar vardı. Siz hepiniz herhalde bunu hatırlıyorsunuz. Şimdi diyor Bu dahiliyecinin şey vardı, muayenehanesi vardı. Karısı da hemşireydi. O da orada çalışıyordu. Ondan sonra diyor böyle hastalar geldiği zaman böyle hastalar zaten 60 yıl sonra memleket çok fakir, para yok, pul yok. Hele bakıyor hasta olduğu zaman diyor biraz bekleyin belki iyileşir, bir çay verin, bir bal verin, pekmez verin vesaire. Yorgan örtün, terletin, limon verin. Böyle çeşitli uygulamalar. Sonra diyor bakıyor artık umut yok. Yani bu uygulamalarla eğer iyileşmeyecekse bir doktora götürelim. Götürüyorlar şimdi diyor bu dahiliyecinin muayenehanesine, kollarına girmişler, artık ölecek şeye gelmiş çünkü artık umutlarını kestiler, doktora götürelim. Diyor bu böyle kapıda böyle daha girmek üzereyken o bakıyor böyle. Onlar duruyor şimdi acaba ne diyecek? Şimdi o zaman öyle bile bir doktor demek general demek böyle. Bakıyor böyle. Diyor tabii siz zaten hastayı öldürmüşsünüz. Ondan sonra getirmişsiniz. Bari öldürseydiniz niye getirdiniz? Kim diyor kimseden ses yok. Yanında durmuşlar akrabalar kollarına girmişler. Diyor acaba kim dedi hele bir götürmeyelim bekleyelim acaba ölecek ölse kim sorumlu olacak bunu vebalini kim çekecek? Ses yok acaba doktor bakmasa ne yapacağız? Başka şehre araba yok şey yok imkan yok nasıl gideceğiz? Çıt yok duruyorlar. Böyle. Şimdi ne dedi? Yarım hekimlere ya da insafsız doktorlara rast gelse zenginse malı gider, vehmi hastalıkta değilse diyor ya aklı ya sıhhati gider. Sonra diyor böyle bağırıyor ya hemşire hanım, hemşire de ona karşı zaten. O da diyor buyurun doktor bey. Diyor hele bir bak o Amerika'dan gelen ilaçtan kalan var mı yok mu? O da gidiyor dolabı açıyor. Doktor bey bir tane kalmış. Diyor, o da diyor tamam gelin hele gelin bakın diyor. Alıyor hastayı. Ondan sonra hastadan muayene parası alıyor. İlaç parası alıyor. Amerika parası alıyor. Hemşire parası alıyor. Korku parası alıyor. Tamam mı? Halbuki her hastaya böyle senaryo. Halbuki ne Amerika ne ilaçtır ne bir şeydir Amerika'dan. Şimdi dolayısıyla ne oldu? Yani böyle insafsız birilerine rast geldiği zaman zenginse malı gider. Değilse zaten sen hastasın der. Ondan sonra ya aklı gider ya da sıhhati gider. İşte vehmi hastalık budur. O yüzden Üstad Hazretleri ne diyor? Vehmi hastalığı takmamak lazım. Önemsememek lazım. Buram ağrıyor zaman ondan sonra bir salavat getir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Böyle hadiste var bu yani. Böyle Allah'tan şifa diler. Takma. Büyü, böyle önemsedikçe, taktıkça büyür. Takıntı olur. Taka taka takıntı haline gelir. Vehmi öyle bir şeydir işte. Mi hastalık. O yüzden bu tür hastalıkları böyle insanın başına gelir. Toplumda bunlar var. Yani illa bizim başımıza gelmemesi olmadığı anlamında değil. Bunlar toplumda bile çok hastalıklar var böyle. Bunları önemsememek lazım böyle. Önemsediği zaman, taktığı zaman ondan sonra büyüyor. Büyüdükçe büyüyor.
Ve sonra da ne oluyor? Gerçek hastalığa dönüşüyor. Psikosomatik diyoruz biz ona. Artık o psikolojik durumdan artık bedeni bir hastalığa geliyor. Diyor bu elim uyuşuyor diyor. Tamam mı? Bu elim uyuşuyor diyor. Bir şey yok halbuki. Ondan sonra zamanla artık o el uyuşuk hale geliyor artık. Gerçekten kullanamaz hale geliyor. Yani vehmi hastalık hakiki hastalığa dönüşebiliyor. Evet, bu 20. deva burada bitti. Geldik 21. devaya. 21. deva. Ey hasta kardeş, ey hasta kardeş. Senin hastalığında maddi elem var. Bir elem var, yani bir ağrı var insanda. Ağrı olmasa zaten hastalıkta sıkıntı yok. Öyle bu yabancı bilim adamlarından birisi öyle diyor. Diyor Allah'ın insanlara verdiği en büyük nimet o diyor, kendi tabii bakış açısıyla söylüyor. Diyor ağrıdır. Yani en büyük nimet değil ama hakikaten büyük bir nimettir ağrı. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl ağrı büyük bir nimet olur? Eğer ağrı olmazsa hiçbir hastalığının rahatsızlığını farkına varmazsın. Ağrı bir uyarıdır. Ağrı sana vücudunla ilgili gelen rahatsızlıktan gelen bir mesajdır. Sana mesaj gönderiyor. Ve onu çözünceye kadar, sorunu çözünceye kadar mesaj tık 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 gelmeye devam ediyor. Böyle bir şeydir. Eğer ağrı olmazsa ondan sonra o yayılır hastalık. Senin haberin olmaz. Pat diye götürür. Ondan sonra hiçbir şey hissetmezsin. Böyle yani. Ey hasta kardeş, senin hastalığında maddi bir elem var. Fakat o maddi elemin tesirini izale edecek, o maddi elemin tesirini izale edecek, yani o ağrıyı ortadan kaldıracak ehemmiyetli bir manevi lezzet seni ihata ediyor. Yani en önemli manevi bir lezzet var, sana gelmiş. O manevi lezzeti hissettiğin zaman nedir bu hastalıktaki manevi lezzet? Önceki derslerde bahsettik. Şimdi biraz daha bahsedeceğiz. O manevi lezzet o hastalığın ağrısını, ağırlığını hepsini kaldırıyor şimdi. Bakalım. Çünkü peder ve validen, şimdi bu değişik bir bakış açısı. Çünkü peder ve validen ve akraban varsa, çünkü peder yani baban ve annen ve akraban varsa, çoktan beri unuttuğun gayet lezzetli o eski şefkatleri senin etrafında yeniden uyanıp çocukluk zamanında gördüğün o şirin nazarları yine görmekle beraber çok gizli perdeli kalan etrafındaki dostlukları hastalığın cazibesiyle yine sana karşı muhabbetdarane baktıklarından elbette onlara karşı senin bu maddi elemin pek ucuz düşer ya. Eğer varsa annen, baban, amcan, halan, teyzen, akraban, abin, kardeşin neyse vesaire, onlar demek ki ne oluyor? Tekrar senin etrafında pervane oluyorlar. Hasta ziyaretine geliyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar, götürüyorlar, getiriyorlar vesaire. Tamam mı?
Ondan sonra diyor çoktan beri unuttuğun o gayet lezzetli, o eski şefkatleri senin etrafında yeniden uyanıp çocukluk zamanında gördüğün o şirin nazarları yine görmekle beraber çok gizli perdeli kalan etraftaki dostluklar ve dostluklar, diğer insanlarla olan dostluklar ama perdeli kalmış. Nasıl perdeli kalmış? Senden dolayı perdeli kalmış olabilir, ondan dolayı perdeli kalmış olabilir. Mesela sen çok yoğun bir insansın iş itibariyle, dostlarıyla hakkınca dostlarıyla ilgilenemiyorsun ya da dost çok yoğundur, o seninle ilgilenemiyor ya da daha başka başka nedenlerle perdelenmiş dostluklar hastalığın cazibesiyle duyarlar ki hasta olmuş falanca, ameliyat olmuş, şu olmuş, bu olmuş vesaire. İnsanlar bir de kendilerinde hissediyorlar, bir gidip görelim, böyle ziyaret edelim diye. Yine sana karşı muhabbetdarane baktıklarından elbette onlara karşı senin bu maddi elemin pek ucuz düşer. Hem sen müftehirane hizmet ettiğin ve iltifatlarını kazanmasına çalıştığın zatlar hastalığın hükmüyle sana merhametkârane hizmetkarlık ettiklerinden efendilerine efendi oldun. Şimdi sen annene babana şimdi normalde nedir? Hizmetkarsın. Ve sen onlara müftehirane hizmet ettin. Yani övünerek kendilerine hizmet ettiğin ve iltifatlarını, rızalarını almaya çalıştığın. Çünkü bu cennet yoludur. Anne babaya hizmet etmek, onların rızalarını almak cennet yoludur. İltifatlarını kazanmasına çalıştığın zatlar hastalığın hükmüyle sana merhametkârane hizmetkarlık ettiklerinden efendilerine efendi oldun. Ya. Hem insanlardaki rikkat-ı cinsiyeyi, ve şefkat-ı nev'iyeyi kendine celbettiğinden hiçten çok yardımcı ahbab ve şefkatli dost bulduğun, yani insanlardaki insani itibariyle o merhametkar, şefkatkar, yardımsever duygularını kendine celbettiğinden çok yardımcı ahbab ve şefkatli dost buldun. Yani bu hastalığın manevi lezzetidir. Hem çok meşakkatli hizmetlerden paydos emrini yine hastalıktan aldın. Hastalık seni çok meşakkatlerden paydos emri verdi. Değil mi? Hastalık nedeniyle paydosa girdin. İstirahat ediyorsun. Eğer çalışıyorsan rapor alıyorsun. Değil mi? İstirahat alıyorsun, evde dinleniyorsun. Elbette senin cüz'i elemin bu manevi lezzetlere karşı seni şekvaya değil, teşekküre sevk etmelidir. İşte bu manevi lezzeti, yani faydası bundan ibaret değil zaten. Baştan beri böyle sayıyoruz. Onlardan birisi de budur. İşte bu manevi lezzet elbette senin cüz'i elemin, yani çektiğin az bir ağrı, bu manevi lezzetlere karşı seni şekvaya değil, teşekküre sevk etmelidir. Ya.
22. Deva. Ey nüzul gibi hastalıklara müptela olan kardeş, nüzul dediğimiz şey inme yani felç. Evvela sana müjde ediyorum ki mümin için nüzul yani felç mübarek sayılıyor. Nasıl mübarek sayılıyor? Bunu çoktan ehli velayetten işitiyordum. Sırrını bilmezdim. Bir sırrı şöyle kalbime geliyor ki ehlullah Cenab-ı Hakk'a vasıl olmak, Allah'a ulaşmak ve dünyanın azim manevi tehlikelerinden kurtulmak ve saadet-i ebediyeyi temin etmek için iki esası ihtiyaren takip etmişler. Yani Allah'ın rızasını kazanmak, Allah'a ulaşmak, ahireti kazanmak için iki yolu takip etmişler genel itibariyle. Birisi Rabıta-i Mevt'tir. Yani ehlullah böyle yapmışlar, yani Allah dostları. İki yol takip etmişler. Bunlardan birisi Rabıta-i Mevt'tir. Yani dünya fani olduğu gibi Rabıta-i Mevt nedir? Yani ölüm bağlı, böyle ölümü düşünerek sürekli böyle nefsi terbiye etmektir. Ne şekilde oluyor bu? Yani dünya fani olduğu gibi kendisi de içinde vazifedar fani bir misafir olduğunu düşünmekle hayat-ı ebediyesine o suretle çalışmışlar. Sürekli böyle ölümü düşünmüşler. Dünya ölümlüdür. Ben de o ölümlü dünya içerisinde ölümlüyüm. Bir gün sürekli öleceğim. Er ya da geç sürekli böyle ölüm provası yapıyor. İşte diyor ben artık ömrüm mesela böyle gözlerini kapatıyor. Ondan sonra tefekkür ediyor. Böyle tarikatlarda bu var böyle. Ben diyor artık böyle ömrüm doldu mesela. Ömrüm doldu. Geldiler diyor beni yıkadılar. Ondan sonra cenaze namazımı kıldılar. Beni mezara koydular. Münker nekir geldi. Hesap sormaya başladı diyor. Ben ne diyeceğim? Bana bunu sorsa orada kendi yanlışlarını, hatalarını, eksiklerini böyle muhasebesini yapıyor. Hesaptaymış gibi. İşte buna rabıta-i mevt deniliyor. Bu suretle çalışmışlar ve böylelikle nefislerini terbiye etmeye, Allah'a ulaşmaya ve ahireti kazanmaya çalışmışlar. Yollardan birisi bu. İkincisi, nefsi emmarenin ve kör hissiyatın tehlikelerinden kurtulmak için, nefsi emmarenin ve o kör, hakikati görmeyen hislerin tesirinden kurtulmak için tehlikelerinden çileler ile, riyazetlerle nefsi emmarenin öldürülmesine çalışmışlar. Yani bunlar böyle kendilerinden çile ile, riyazetle, yani ne demek çile ve riyazet? Yani nefsine acı çektirmekle, ondan sonra yemekten, içmekten, cinsiyellikten uzaklaşarak nefislerini öldürmeye çalışmışlar. Ta ki o kör hissiyatı ve nefsi onun belini bükmeye çalışmışlar.
Bunlar tabii böyle bazen böyle şeye giriyorlar, riyazete girerek inzivaya çekiliyorlar. Geçmişte böyle çok oluyordu. Böyle yıllarca mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri yaklaşık 25 yıl inzivada, dağda, bayırda yaşamış, otla beslenmiş. Bu şekilde o dereceye varmış. Bu şekilde bir uygulama var. Sizler ey yarı vücudunun sıhhatini kaybeden kardeş. O felçli şeye geliyor. Şimdi iki örnek verdi. O felç geçiren kişiye geliyor. Sizler ey yarı vücudunun sıhhatini kaybeden kardeş. Sen ihtiyarsız kısa ve kolay ve sebebi saadet olan iki esas sana verilmiş ki daima senin vücudunun vaziyeti dünyanın zevalini ve insanın fani olduğunu ihtar ediyor. Senin durumun zaten yarısı felç olmuş. Zaten sürekli dünyanın fani olduğunu, gidici olduğunu, zaten yarısı gitmiş kaldı yarısı. Ölümcül olduğunu sürekli ihtar ediyor. Daha dünya seni boğamıyor. Çünkü senin yolun yarısındasın, düştü düşecek. O yüzden sürekli uyanıksın. Daha dünya seni boğamıyor. Gaflet senin gözünü kapayamıyor. Ve yarım insan vaziyetinde bir zata nefsi emmare elbette hevesat-ı rezile ile ve nefsani müştehiyat ile onu aldatamaz. Çabuk o nefsin belasından kurtulur. Nefis o kişiyi yavaş yavaş kolay kolay aldatamaz. Çünkü vücudun yarısı gitmiş zaten. Dünya ile ilgili fonksiyonun yarısı gitmiş. O yarıda kendini idare edemiyor zaten. Tuvalete gidemiyor, doğru dürüst yemek yemiyor, kendine bakamıyor. Sürekli birilerine muhtaç. Dolayısıyla nefis ve dünya böyle bir insanı aldatamaz. Nefsin belasından böylelikle kurtulmuş olur. İşte mümin sırrı iman ile ve teslimiyet ve tevekkül ile o ağır nüzul gibi hastalıktan az bir zamanda ehli velayetin çileleri gibi istifade edebilir. Ya. O vakit o ağır hastalık çok ucuz düşer. Yani böyle kendine şeyde o çileye, riyazete, inzivaya girmiş böyle veliler gibi böyle kendisi de adeta kendi evinde sanki inzivaya girmişçesine dünyadan kendini böyle uzaklaştırır. Ondan sonra dolayısıyla nefsin sıkıntılarından, problemlerinden kurtulur ve dolayısıyla velayet derecesine bu şekilde, ne şekilde ama işte mümin sırrı iman ile ve teslimiyet ve tevekkül ile teslim olsa Cenab-ı Hakk'a ve tevekkül etse o zaman ne olur? Onunla o velayet derecesine çıkabilir. Teslim olacak ve tevekkül edecek, ibadetlerine devam edecek. O şekilde velayet derecesine çıkabilir ve çok ucuz bir şekilde bunu kurtarır. Çünkü mağarada yaşamak, yıkanmak kolay değil, yemek yok, kimse yok, tek başına böyle bir durumdasın. Burada hem kendi ailen içerisindesin, evindesin, sıcağın soğuğun yerinde, yemeğin yerinde sana getiriliyor, sana hizmet ediliyor ve bu şekilde rahat bir şekilde, rahat şartlarda velayete çıkma imkanı var. O yüzden sırrı iman ile ve teslimiyet ve tevekkül ile o ağır nuzul hastalığı, yani o felç hastalığından velayet derecesine çıkabilir. Büyük bir nimet hakikaten. Evet. Şimdi 23. Devaya geldik. Bunu okumayalım. Sonra okuruz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.